Yeni bir konsepte karşınızdayız. Bu konsepte kısa hikayeler anlatmayı düşünüyoruz. Kısa masallar da diyebilirsiniz. O zaman başlıyoruz. Bir varmış bir yokmuş. Ne zaman olduğu bilinmez, geçmiş ve gelecek arasında bir zamanda belirsiz bir yerde karıncalar yaşarmış. Bu karıncaların yaşadığı yerde havada bir toz bulunurmuş. Bu toz karıncaların üstüne yapışır ve onların ölümünü hızlandırırmış. Çok eski zamanlarda karıncalar toplanıp buna bir çözüm aramışlar. Düşünmüş, taşınmış, eski kitaplara, yazılara bakmış ve en sonunda kendilerini bu tozdan koruyabilecek olan çözümü bulmuşlar. Buna göre bazı karıncalar kadim dut ağacının tepesindeki dutları yemeliymiş. Eğer bu dutları yerlerse bu konuda ne yapılacağını bilirlermiş. Ancak bu dut ağacının tepesine ulaşmak çok zormuş. Günlerce başka hiçbir şey yapmadan dut ağacına tırmanmaları gereken karıncalar ancak genç olanların bu tırmanışı yapabileceğini düşünmüşler ve her sene belli bir yaşa gelmiş karıncalardan en güçlülerini seçerek kadim dut ağacının tepesindeki dutları yemek üzere göndermeye başlamışlar. Yıllar yıllar geçmiş ve ilk gönderilen karıncalar geri gelmiş. Dut ağacından gelen karıncalar diğer karıncalar tarafından bilge olarak anılmaya başlanmış. Bilgeler dut serüveni sürecinde öğrendikleri her şeyi uygulamışlar ve karıncaların üzerinden o zehirli tozu temizlemişler. Elbette bu ölümsüzlük demek değilmiş çünkü tozlar hala varmış ve karıncalar hala eceliyle ölüyorlarmış. Ancak böylece karıncalar çok uzun yaşamaya başlamışlar. Bilgeler tüm karıncalar arasında çok büyük saygı görmeye, hep el üstünde tutulmaya başlamışlar. Zaman akıp gitmiş. Gel zaman git zaman dut ağacına karınca yollamak bir geleneğe dönüşmüş. Her sene en güçlü karıncalar dut ağacına yollanır olmuş. Ancak değişimler bununla sınırlı kalmamış. Bilgeler diğer karıncalar arasında kendini bilmiş olmakla suçlanmaya başlamışlar. Bilgelerin temizledikleri tozları beğenmeyen bir karınca bir bilgenin kolunu koparmış. Tüm karıncalar arasında büyük tartışmalar çıkmış. Bilgeler o zamana kadar hep kutsalmış. Ancak bir bilgenin kolunun kopmasını haklı görenler de varmış ve karıncalar arasında sayıları hiç de az değilmiş. Hal böyle olunca karıncalar bilgelerin yaptıklarını beğenmediklerinde istediklerini yapabilmeyi kendilerine hak görmeye başlamışlar. Ve bu gördükleri hak nefrete dönmeye başlamış. İçlerindeki bu nefret öyle artmış ki sürekli bilgelerin kollarını, bacaklarını koparmaya başlamışlar. Bilgeler bu duruma çok kızmışlar ve bir süre için tozları temizlemeyeceklerini, böylelikle belki değerlerinin anlaşılacaklarını söylemişler. Ancak karıncalar bilgelerin bunu yapamayacaklarını, çünkü tozları temizlemeleri karşılığında kendilerine ekmek kırıntıları verdiklerini söylemişler. Hatta kendilerine verilen ekmek kırıntıları az geldi diye tozları temizlemekten vazgeçtiklerini iddia etmişler. Yani bilgelerin değerini anlamak şöyle dursun, onlara daha da kötü davranmaya başlamışlar. Günler ayları kovalamış. Karıncaların içindeki öfke ve bilgelere istediklerini yapabileceklerini düşüncesi giderek karıncalar arasında yaygınlaşmış. Bir gün bir karıncayı bir bilge öldürmüş. Bunun üzerine tüm bilgeler çok kızmış. Karıncaların bir kısmı da bu olaya çok kızıyormuş. Ancak bazı karıncalar varmış ki içten içe katil karıncayı haklı görüyorlarmış. Bunu direkt söyleyemedikleri için de bari kolunu bacağını kopartsaymış diyorlarmış. Bu duruma çok sinirlenen bazı bilgeler diğer karıncaları terk ederek çekirgeler diyarına gitmişler. Çekirgelerin bilgelere verdikleri değer hep biliniyormuş zaten. Kalan bilgeler ise ne kadar kendilerine haksızlık yapılıyor olsa da karıncaları seviyorlarmış. Ve bazı bilgelerin gitmesi sonucunda karıncaların bunu görerek değişmesini umuyorlarmış. Ancak bazı bilgelerin ülkeyi terk ettiğini gören karıncalar giden bilgelere üzülmek şöyle dursun, bu durumun çok da önemli olmadığını, isterlerse gidebileceklerini söylemişler. Bu da yetmez gibi bazı karıncalar eğer ayaklarını denk almazlarsa diğer bilgelerin de sonunun öldürülen bilge ya da kolları koparılmış bilgeler gibi olacağını söylemeye başlamışlar. Kendilerine yapılan bunca nankörlüğün üzerine istenmediklerini anlayan bilgeler toplanmışlar ve hepsi birden çekirgeler diyarına gitmişler. Çekirgeler bilge karıncaların ne kadar zor süreçlerden geçtiğini biliyor ve onları kötülemek bir yana bilgeleri el üstünde tutuyorlarmış. Giden bilgeler çekirgeler diyarında mutlu mesut yaşamışlar. Geride kalan karıncaların hikayesi. Evet, elbette bilgelerin kıymetini anlamışlar ancak bunu anladıklarında çok geç olmuş. Bilgeler çoktan çekirgeler diyarındaymış. Tozlar kendilerini öldürmeye başladığında dut ağacına karınca göndermeyi düşünmüşler. Ancak geride kalan tüm karıncaların yaşı bunun için çoktan geçmiş. Bilgelerin ve bilgeliğin kıymetini anlayamayan bu karıncaları bir daha ne gören olmuş ne de duyan. Masalımız burada sona erdi. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir. Son olarak şunu eklemek istiyoruz. Bu masaldaki tüm karakterler, olaylar ve kurumların gerçek kişi ve kurumlarla hiçbir ilgisi yoktur. Bu masal tamamen hayal ürünü olup sadece eğlence amaçlıdır.